Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber tekrardan PUBG Mobile oynuyoruz. Gençler, bugün sizlerle beraber yepyeni bir 4 parmak ayarıyla karşınızdayım. Gençler, bu 4 parmak ayarı gerçekten çok seri. Eğer 3 parmak veya 2 parmak oynuyorsanız onlar da kanalımda mevcut. Verdiğim bu kadar emeğin karşılığında aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Gençler, bu arada videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeniz lazım. Sonuna çekip kodu alayım falan filan demeyin. Çünkü ben burada sizlere eğer bu 4 parmak ayarına yeni yeni geçeceksiniz. Bu 4 parmak ayarı sizin alıştığınız 4 parmak ayarlarından değildir. Onun için zorlanacaksınız. Sprey atarken olsun veya hassasiyet ayarı da olsun. Yani sonuç olarak sprey attığınız zaman hassasiyet ve kontrol ayarı da etkiliyor. Gençler, onun için kesinlikle sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Ben burada sizlere bu parmak ayarını nasıl açacağınızı ve tüyolarından ve özelliklerinden bahsedeceğim gençler. Şimdi en başta spreyden başlayalım. Şimdi gençler bakın, ben buraya M416'mı alıyorum. Tamam, G360 bu. 6x'imi aldım ve bakın silahımda hiçbir şekilde ek yok. Tamam mı? Burada bir sprey atacağım. Gördüğünüz gibi yani gayet parmak ayarıyla gayet rahat bir şekilde eğil dürbün açıyorum, sıkıyorum. Hassasiyet ayarına da güzel bir şekilde spreyimi atıyorum. Onun için bu hassasiyet ayarı gerçekten çok işinize yarayacak. Zaten hassasiyet ayarında sadece sprey alakalı bir şey gösterecektim. Onu da zaten gösterdim. Şimdi ise parmak ayarıyla alakalı bahsedeceğim özellikler var. Şimdi sağ tarafı kesinlikle değiştirmeyin. Niye? Hani parmak ayarını alıyorsunuz da ben burada bunu yapamıyorum falan filan diyorsunuz ya. İşte onlardan bahsedeceğim. Mesela en basitinde elimde küveze var. Şimdi bakın, ben bunu sol üst parmağımla sıkıyorum şu anda. Bakın sol üst, sağa bas, zaten belli olur. Sağa basmıyorum, sol üste basıyorum. Attığım serilik bu. En hızlı bir şekilde. Hatta bakın biraz daha hızlı yapmaya çalışacağım. Yaptığım en hızlı seri bu. Tamam mı? Sol üst parmağımla yaptığım seri bu. Şimdi sağ taraftan sıkıyorum bakın. Baş parmağımla. Seriliğe bakın. Onun için onu kapatmadım ve böyle elimi tam üstüne koydum, yani hemen basabileyim diye. Elimizde SKS Mini bu gibi silahlar varsa bunu bu şekilde daha seri bir şekilde sıkabilmek için. Onun için bunu kesinlikle yerini değiştirmeyin. Gayet güzel bir yerine. Zaten dikiz ateşler yani yerleri her zamanki gibi normal yerlerde, güzel yerlerde. Onun dışında zıplamak, atla tırman, yere uzanma ve oturma tuşları yeterince büyük, yani daha büyütmeyin. Gayet güzel yerler ve mermi, şarjör değiştirme, yani tam da yerlerinde hepsi. Onun için bunları kesinlikle yerini değiştirmeyin. Zaten dürbün açmak. Bakın sonuç. Ben normalde basılı tutta kullanıyorum ama bu sefer dokun yapmışım. Yani niye ben de bilmiyorum ama normalde basılı tutta kullanıyorum. Ayarlardan bunu düzeltebilirim, sıkıntı yok. Dediğim gibi bunu da basılı tutta kullanın bu arada gençler. Size de kendinizi böyle alıştırın. Dürbünü kesinlikle basılı tutta kullanın. Sonra oturmayı dürbünü ya da çekebilirsiniz ama orada harita çok fazla ortaya geliyor. Yani üstte bir adam falan varsa, atıyorum mesela ben buraya bakacağım ya, harita buradaysa bu şekilde kullanıyorsanız Göremezsin. Haritayı tam ortada tahmin edin, tamam mı? Bakın gözükmüyor. Ama adam burada. Harita göstermiyor. Onun için ben biraz daha sağ tarafa aldım. Ama oraya oturmaya koyduğumuz zaman onu biraz daha ortaya çekmek zorunda kalıyoruz. Küçültsek bile faydası olmuyor. Onun için yani oturmanın bu tarafta olması yine daha mantıklı. Yani oturmanın aşağıda olması bir tık daha mantıklı gibi. Üstte olması aynen daha seri olabiliyoruz ama bu şekilde de seriyiz, o şekilde de seriyiz, yani fark eden bir şey yok. Onun dışında zaten anlatacak, söyleyecek pek bir şey kalmadı. Birinci şahıs tam elimizin altında burada. İsterseniz büyütebilirsiniz. Orası size kalmış. Ben bu kadar küçük yaptım. Büyük olması bir tık daha iyi ama zaten çoğu insan birinci şahsı pek fazla kullanmıyor. Kullananlar varsa onu yerini değiştirebilir. Sadece onun yerini değiştirmeniz faydanıza dokunur. Onun dışında hiçbir şey değiştirmeyin. Hepsi zararınıza dokunacaktır. Onu baştan söyleyeyim. Zaten attığım spreyi gördünüz. Kontrol ayarının ne özellikte, ne işe yaradığını hepsini tek tek anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydam dokunduysa aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.